Genellikle şurada 20 kişi senin çevren, garantisini veriyorum. Kendi çevren
Hemen itiraf ediyorum, amcamın oğlu, dayımın oğlu, komşum, alt komşum, üst komşum. Ya nereden tanıyacağım?
çok ya Allah.
Yılda 15 gün buraya geliyorsun, burada söz sahibi olmaya çalışıyorsun. Sen burada söz sahibi değilsin.
Bak abi, sizin gözünüz mühürlenmiş, kalbiniz de mühürlenmiş.
Niye?
Bak adam burada intihar edeceğim diyor, sen adama neler diyorsun.
Abi sağlık sorunları
Bak kalbiniz de mühürlenmiş.
Benim gibi 3300 lira al, iki çocuk okut, Almanya'ya git. Sıkıyorsa bu da tapu olur hepinize.
Madem Türk vatandaşısın, niye burada yaşamıyorsun, Almanya'yı tercih ediyorsun?
çok yanlış bir sistem olarak Almanya'da yaşıyoruz. Çok saçma bir sistem. Şöyle bir şey.
Baş nankörü varsa eğer bu ülkenin kötü halini görmeyip de iyi diyenler nankördür.
Bak şimdi şöyle bir şey de var. Şöyle bir şey de var kardeşim. Yani
Çalışacak kütüklere söylüyorum, arkadan kütük olarak sokacağım, önden insan çıkarttıracağım.
Asgari ücret 4250 TL. Kaç TL ara zam gelirse vatandaş biraz daha rahatlar sizce?
vallahi ben bilemeyeceğim de ben yurt dışında geliyorum. Sizi de takip ediyoruz zaten yurt dışında. Vallahi milleti böyle topluyorsunuz. Propaganda falan filan. Öğrenci arkadaşlar.
Evet. Geliyorlar burada, dinliyorlar, konuşuyorlar.
Şöyle
Siz de tatile geldiniz galiba.
tatile geldik tabii ki.
Hoş geldiniz.
Memleketimize geliyoruz genellikle tatile.
Buralı mısın?
Ya Antalya'da değil, Zonguldak. Karadenizliyiz. Öyle.
Nasıl ortam? Ne diyorlar?
Ortam
Ortam şıkır şıkır hocam, görüyorsun işte.
Oynuyor millet.
ya oynuyor tabii ki oynuyor.
Aç olan yok bence. Bize göre.
Aynen aynen. Sana göre nasıl olsun? Sen euro ile geliyorsun. Sana göre nasıl olsun?
Tamam euro ile geliyoruz ama
Sen kaç euro ile geldin buraya?
İster 1000 olsun ister 5 olsun.
orasının önemi yok.
Peki 3000 euro ile geldin. Buradaki bir vatandaş sizin yaşadığınız yere tatile gelebilir mi?
Şimdi bizim yaşadığımız ülkede de şu anda topladığın çevredeki insanlar da bizim yaşadığımız gibi de yaşamak istemez.
Gelemez.
O da var.
Nasıl yaşıyorsunuz mesela?
Biz de sizin gibi sıkıntılar içinde yaşıyoruz.
Nasıl sıkıntılar çekiyorsunuz?
Ya her şey ahım şahım değil yani.
Şimdi şöyle bir şey. Ben 8 saat çalışmaya gidiyorum. Monoton hayat yaşıyorum. Siz gelmişsiniz.
Niye monoton hayat yaşıyor?
Niye? Niye yaşamıyorum?
Çık dolaş, gez.
Var mı? Var mı?
Yok mu?
Zamanın var mı?
Niye 8 saat çalışıyor, 16 saat ne yapıyor?
Tamam 16 saatin işi geldiğin zaman orada o hayatı yaşayamıyorsun.
Niye yaşayamıyorsun ama?
Mesela biz burada biz stres
Ne var yani Almanya'da ya da Fransa'da ya da İngiltere'de gece hayatı yok mu? Ya da dolaşamıyor musunuz böyle?
ya şu an sizin gibi sizin dolaştığın
Ya buradakiler nasıl dolaşıyor yani? Söyleyin de biz anlayalım.
ya mesela şu an Türkiye'de evet hiç anlatamıyor doğru.
Bunu bize gurbetçi vatandaşlar çok diyor.
Bak şimdi mesela
Diyor ki biz diyor sizin gibi dolaşamıyoruz. Nasıl dolaşıyorsunuz siz?
sosyal hayatımız yok.
Niye yok?
Genellikle her zaman mesela gittiğin zaman şöyle 8 saat işe gitmek için 1 saat önceden kalkıyorsun, 1 saat önceden gidiyorsun.
Burası da aynı, tamam.
Tamam aynı keza eşitiz tamam mı?
Bir kafeye gidemiyor mu mesai çıkışında?
Gidemiyorsun işte. Adam gidemiyor, gidemiyor.
Niye gidemiyorsun canım?
Burada gidemiyor.
Gitmiyor, gidemiyor değil. Niye gitmiyor?
Gidemiyor işte.
Gidesi de yok ama daha doğrusu.
Ha, onu söyle bana, gitmiyor deme ama.
Gidesi de yok. Ama burada şurada mesela burada gidiyorsun arkadaşım mesela işten çıktın bir kere kafanı dinlenmen için direkt baştan arkadaşlara bir kafeye gidiyorsun.
Evet. Evet.
Kafayı dinliyorsun.
Tamam.
Ama biz gidemiyorum işte.
Sen de git canım Almanya'da.
Benim ailem var.
Gidemiyorum deme ama git yani.
Gidemiyorum. Hayır, gidemiyorum. Başka işlerim var benim.
Dur biraz.
Başka işlerim var. Aileme karşı sorumluluğum var.
Buradakiler de aynı. Buradakilerin yok mu? Benim yok mu şimdi?
Ya var, var ama var bak, anlamıyorsun. Genellikle yani stres altında gidiyor gidiyor. Yani her zaman böyle monoton hayatın içinde çabuk çabuk gidip gelmesi lazım. Adamlar o kadar iş disiplini yüzünden adamlar o kadar böyle bir stres altında ki.
İş disiplini var insanlarda, evet. Evet.
Yani bunu kelimelerle anlatamazsın.
Onun için dünya lideri.
Yaşar. Ya, Almanya'dayım.
Almanya'da mısın? Onun için dünya lideri yani.
Dünya lideriyle alakası yok kardeşim.
Yok yok hayır, o disiplinli çalıştıkları için dünya lideri oldukları için.
Yok yok. O disiplinli çalıştığı için olabilir.
Evet.
Onda anlaşalım.
Aynen.
Okey. Ama o disiplini Türkiye'de de yaşatabiliriz.
Niye yaşatamadık?
Şu ana kadar niye yaşatamadık?
İşte niye yaşatamadık şimdi demiyorum ben. Niye yaşatamadık?
Mesela şu ana kadar niye yaşamadı?
Niye?
Ben sana soruyorum. Bilmiyorum. Ben Türkiye'de doğma büyüme değilim.
Neden? Neden?
Onu da sen bana anlatabilirsin.
Hemen anlatayım. Senin dediğin gibi insanlar hemen çıkıyor kafeye gidiyor ondan. Ondan mı sence?
Yok, ondan alakası yok. Bak şimdi nereye çekiyorsun?
Şimdi Almanya'nın okuma yüzdesi 1905 yılında %95'ti.
Evet. İş disiplini, iş disiplini. 1905 yılında.
Evet.
Okey.
Bizim 1905 yılında okuma yüzdemiz %5'ti.
Neden?
Neden? Osmanlı'dan çıktık. Cumhuriyet dönemine kadar. Ondan sonra hemen dur bir saniye bir şey söyleyeceğim ama bir şey tamamlayacağım.
Osmanlı'da Osmanlı mı? Yok yok, bir şey sor. Yok, bir şey soruyor. Tamam.
Şimdi biz buraya kadar gelinceye kadar zaten okuma yüzdesini yükseltinceye kadar zaten bu devire geldik. Anca. Ama Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da bu sistem zaten eskiden oturmuştu. Biz bu sistemi daha anca anca oturtuyoruz.
Kim oturtturuyor?
Anca anca oturtuyoruz 100 yıldır. 100 yıldır Mustafa Kemal Atatürk'le başladı bu. 100 yıldır yoktu kardeşim.
Ondan önce yok muydu? Niye yoktu?
İşte okuma yüzdemiz çok düşüktü. Ondan sonra gelen hükümetler, ondan sonra gelen sistemler hepsi geldi.
Hangi hükümetler geldi?
Hepsi yavaş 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 üstüne koya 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 şu duruma kadar bu duruma geldik.
Yavaş yavaş. Koya koya.
O yani senin söylediğin, biz Almanya'dan kaç yıl gerideyiz?
Ya şu an biz
Sanayi, teknoloji, eğitim kaç yıl gerideyiz?
ya sanayi, eğitim falan geride olabiliriz.
Hep kaç yıl gerideyiz? Bir şey hesaplatacağım sana.
Şu an ya 100 yıl hayatta yok abi. Sen ne yapıyorsun ya?
100 yıl demeyelim de hadi 50 yıl diyelim.
Sen ne yapıyorsun? 50 yılda yok.
Şimdi mesela bir saniye.
Yok yok yok, 50 yıl yok. 50 yıl yok kardeşim.
Şimdi dur. Evet.
Bazı şeyleri politik. Bak arkadaşlarım genç nesil var. Orta yaş nesil var. Abilerim hepimiz. Allah razı olsun. İyi de dinliyor ama genellikle şurada 20 kişi senin çevren. Garantisini veriyorum. Kendi çevren.
Hemen itiraf ediyorum. Amcamın oğlu, dayımın oğlu, komşum, alt komşum, üst komşum. Ya nereden tanıyacağım?
Çok ya Allah'ını seversen.
Burası 3 milyonluk yer ya.
Bırak Allah'ını seversen ya.
Burası 3 milyonluk şehir.
Bak bayan gel ablam. 15 dakikadır burada. Senden.
Dur tamam bir saniye.
15 dakikadır.
Şimdi dur bir saniye.
Allah'ını seversen ya.
Ben annemle geldim.
Ya dalgayı geçme ya.
Abla gel buraya.
Gözünüzü seveyim ya.
Dur bir saniye. Abla gel buraya.
Hepiniz kendi çevrenizden belli oluyor.
Gel, dur gel. Gel. Dur bir saniye.
Hep böyle çıkıyorsunuz.
Dur. Sen beni tanıyor musun?
Evet.
Hiç beni gördün mü yani?
Türkiye genelinde benim niye söz hakkım yok?
Böyle konuştuk mu seninle?
Niye yok?
Hayır, hayır, hayır.
Niye yok?
Hiç muhabbetimiz oldu mu?
Hayır, ilk defa görüyorum.
Nasıl yok ya? Nasıl konuşamam?
Konuşamazsın.
Mecbur. Ben Türk vatandaşı değilim.
Anlatabiliyor muyum?
Türk vatandaşı değil misin? Dur dur Türk.
Ya Türk vatandaşıyım da o anlamda değil.
Ha.
Türkiye'de yaşamıyorum diye ben Türkiye hakkında söz konuşma hakkım yok mu?
Vallahi ben senin de olsam Alman, yani yabancı ülkede yaşayanlara mikrofon uzatmam abi.
Niye yok?
Hakkı yok çünkü konuşmaya.
Ben de Türk'üm.
Niye yok diyor biliyor musun? Dur.
Ben de Türk'üm.
Neden diyor biliyor musun?
Biz burada şu an fikir alışverişi yapıyoruz.
Ne diyor biliyor musun?
Ben gelip burada oy kullanmıyorum.
Hayır hayır. Dur.
Oy seçmiyorum.
Bir dakika bir dakika.
Bak.
Tek tek.
Sen Türksen gelip Türkiye'deki
Oyum yok. Oyum yok. Oyum yok.
Oy kullanmıyor mu?
Benim oyum yok. Oy kullanmıyoruz.
E oy kullanmıyorsan niye konuşuyorsun canım?
Niye? Sen benden konuşmak istiyorsun.
Sen geldin.
Hayır, ben seni dinliyordum. Kameracı sana dedi ki sol tarafından doğru çevir dedi.
Oy kullanmıyorsan o zaman söyleme.
Kamerayla konuştu.
Dükkanlarda çalış, ondan sonra
yaşa sırasında sana mikrofonu uzatalım.
Gel senden anlaşalım. Şerefsizim gel. Benim vatandaşlığımı al. Almanya'da yaşa. Şerefsizim yapalım. Merkel değil, Merkel değil. Scholz. 8 saat, 8 saat çalış. Şerefsizim var ya. Sana 2200 euro mu var ya, net vereceğim.
Ha?
Net vereceğim.
Tamam.
Ben Almanya'ya gidiyorum.
Vallahi gel. Gel.
Kaç para vereceksin?
2200 euro. Aynı şekilde benim gibi 1500 euro kiranı öde. Ondan sonra görüşelim.
Tamam, ben 6 ay çalışacağım, 12 ay burada yaşayacağım.
Öyle olmaz.
Vay, buldum, buldum, buldum abi.
Ne? Siz parayı cebinize koyun, gelin buraya. Oh bana ahkan köp.
Niye? Niye?
Niye? Kaç euro ile geldim buraya?
Orası ilgilendirmez.
Söyleme.
Niye ki? Söyle bir bileyim.
Ben bana bak yok yok.
Ekonomi değil mi?
Bak şükredin ki yine döviz giriyor.
Bir şey söyleyeceğim. Lafını din. Tamam, güzel, yakışıklı.
Evet tabii.
Benim gibi 3300 lira al, iki çocuk okut, Almanya'ya git. Sıkıyorsa bu da tapu olur hepinize. Yok böyle avanta.
Abi kirayı ben de ödüyorum.
Öde ödeme. Ha, var mı böyle avanta?
Kirayı ben de ödüyorum. 1500 euro.
Abi niye 1500, 600 euro veren var, 700 euro veren var. Sen nerede yaşıyorsun ki 1500 euro ver?
Semtinden semtine değişir.
Tamam abi.
Semtinden aynı burası.
Burası da öyle. Konya altında.
sen Alman vatandaşı mısın, Türk vatandaşı mı?
Vatandaşıyım.
Göster abi.
Abi ben sen Türk vatandaşı.
Oradan gösterme, kimliğini göster.
Demin Türk vatandaşı değilim dedi.
Kimliğim yok. Ben Türkiye'de kimlikle dolaşmıyorum.
Ben Türk vatandaşıyım.
Geziyor kimliksiz.
Abi senin orada mutfak
Yok. Alma.
Dur amcamın oğlu dur.
aylık
Tamam tamam.
Dur amcamın oğlu bilecek şimdi.
Gel hesaplayalım.
oğlu bekle.
Hesaplayalım kardeşim gel.
Abi bir dakika. Aylık mutfağına ne kadar gidiyor?
Benim aylık 600 euro mutfağıma para gidiyor.
Aylık 600 euro.
Aynen.
Aylık. Kaç kişinin abi sen?
Aylık 6.
Kaç kişisin?
3 kişiyiz.
3 kişi. Sen burada 3 kişilik veya 4 kişilik bir aileyi 600 liraya geçir bakalım mutfağını. Şu an şu dönemde bahsediyorum sana.
Bak.
100 euro ile mutfaktan ne alıyorsun?
Bak Allah aşkına.
Kardeşim bak sen
100 euro ile markete gittiğinde neler alabiliyor?
yağ alırsın 2 litre, sor buyur.
Abi.
Dur dur.
Sor.
Bir soru sordum, tamamlasın öyle.
Abi vallahi bak bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Sor.
Şu an git 5 litrelik ayçiçek yağı al, ne kadar biliyor musun? Biliyor musun?
Bak şimdi bak ben Türkiye'de
Ne kadar?
100 bak 5 litreli.
bilmiyorum. Almanya'da biliyorum. 1 litresi. Bak 1 litresi. Bak 1 litreyi söylüyorum ben sana. Ben 1 litreyi söylüyorum.
Söyle.
Ben litrelik Türkiye'deki gibi 5 litre yok orada.
Tamam 1 litresi ne kadar?
Genel kullanım 1 litresi 4.49.
4.49 bak 1 litresi 4.49. Birim fiyatıyla 4 bak. Bizde ha.
Doğru mu? Şimdi alım gücü aynısı. Almanya'da da aynı.
Ay. Ay.
Bak abi.
3.53.
Ha?
3.53.
Bak 3.50 euro.
3.50'ye nerede alıyorsun?
Sakin.
4 olsun.
3.50'ye alamazsın. Abi hepiniz karışık konuşmayın.
4 4.
Bir arkadaş bir şey sordu.
Bir şey soruyorum.
Konuşalım. Sıkıntı yok.
Abi.
Gel konuşalım.
Bir şey söyleyebilir miyim? Madem Türk vatandaşısın, niye burada yaşamıyorsun, Almanya'yı tercih ediyorsun?
Bak aynı o soruyu bekleyebiliriz. Tamam, bir dinleyecek mi? Dinleyecek mi?
Olay burada
Dinleyecek mi?
Dur dur.
zaten.
Tamam.
Niye burada bitti ya?
Tamam.
Şunu söylüyorum sana.
Tamam dur dur.
Yok.
Sorunun cevabını versin.
Sorunun cevabını verebilir miyim?
Dinliyorum abi.
Şimdi abi sorunun cevabını verebilir miyim kardeşim?
Ver, sen bana konuş.
Bak.
Bana konuş.
Ya yok, o zaman konsantrasyon. Şimdi kız kardeşimin sorduğu olay bu. Biz Almanya'da doğduk, büyüdük. Almanya disiplinle... Abla bir dursana ya, bir dursana ya.
Dur dur. Bitirsin. Bitirsin sen tamamla. Tamam.
Ya bir dursana ablam ya.
Sen bana söyle.
Sen niye öyle yapıyorsun ki?
Tamam sen bana söyle. Sen bana söyle.
Bak burada konuşuyoruz. Sen bana bir soru sordun, bana cevap hakkı.
Cevabını versin.
Bir cevabımı dinle, ondan sonra tekrar bana...
Tamam dur.
Allah yok ya, seninkisi çok akıllı bir şey.
Tamam.
Allah Allah.
Tamam.
Bak kardeşim, biz Almanya'da doğduk, büyüdük. İster istemez Alman disipliniyle büyüsün. Anlatabiliyor muyum? Bir yerden kopmak zor. Biz isteriz ki gerçekten Türkiye'ye gelelim. Aynı şartlarda bak. İş şartlarını gene senin geldiğini belki olabilir. İş şartlarımız aynı olsun, gelelim çalışalım.
Ama aynı değil.
Aynı değil. Aynı şartlarda değil.
Niye madem iyi diyorsun?
Bak onu demiyorum.
Konuya girdiğinde İlk konuya girerken iyi diyordun.
Hayır hayır. Nasıl? Bak ben diyorum ki sosyal hayat olarak, sosyal hayatta.
Abi şimdi az önce
Ya sosyal hayat sen de istesen sen de yaşarsın Almanya'da.
Benim o kadar burası gibi yok.
Şimdi kafe yok mu?
Yok, burası kadar yok.
Bak.
Biz geri dönmek isteriz, o ayrı bir mesele. Ama bir yerden bazı sistemini kurduktan sonra kopamıyorsun.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bizim çünkü çok yanlış bir sistem olarak Almanya'da yaşıyoruz. Çok saçma bir sistem. Yani A'dan B'den çıkamıyorsun abicim. Düz düz öğretiliyor anaokuldan itibaren. Düz sistem. Bu düz sistemin dışına çıkamıyoruz maalesef. Buradaki genellikle arkadaşlarım veyahut da evet.
Ama şundan hemfikir olalım. Almanya'nın yaşam koşullarıyla, alım gücüyle Türkiye'nin alım gücü arasındaki fark ne?
Ya fark olarak şimdi şöyle bir şey. Ya %100 aynı mesela seviyede olamayız diyorum abi, bir dinle ya. Olamıyoruz diyorum ya.
Tamam. Evet.
Ya böyle gerçekten olamıyor.
Nasıl?
Ya mesela şimdi
Şimdi mesela Almanya'da 30 bin euro en kral arabayı alabiliyorsun.
30 euro.
alamazsın, alamazsın. Geçti.
Ne kadar
Geçti.
600 euro ile araba alıyor adam ya, 600 euro.
Almanya'da? Ya 600 euro Opel var şimdi.
600 euro vallahi bak.
Burada 200 bin lira.
Kim abi?
Bak 90 model
Abi sen aldın mı?
Ya 600 euro diyorum ya.
Aldın mı?
Var arkadaşım var alan 600 euroya aldı.
aldın ne işe?
Kral araba aldı.
Hayır Opel aldı. 600 dur bir saniye. Dur. Bak 600 euroya bak 600 euroya arabayı aldı.
Abi size yeni nesil arabadan bahsetmiyoruz zaten. Eski nesilden bahsediyoruz.
Ne?
Eşi 6 ay bindi.
Kaç ay sürdü? He?
6 ay bindi.
E?
450 euroya hurdaya sattı. Bak 600 aynı modeldeki araba şu anda 100 bin TL burada.
Bak zaten eskiden bahsediyoruz.
Ha en az yani.
Zaten bak şu an sana şu bak sıfır.
Gel abi.
Vallahi siz o zaman bayağı bir bizden daha iyi biliyorsunuz Almanya'yı ya gerçekten.
Hayır değil mi?
Yok yok.
Almanya'da Mercedes ne kadar?
Mercedes 13-14 bin eurodan başlıyor.
13 bin TL'de yani birimde.
Ama kaç yaşında? Yok.
Birim.
Birimde 13 bin TL.
Birim şiiriyatı ne yapacaksın sen abi?
O abi bir gelsin abi. Gel abi.
Market
Tek bir şey
Gel.
sisteminden bir şey söyleyeyim.
soracağım.
Abim dur. Abim intihar edeceğim diyor. Durumum kötü diyor. Dur. Dur.
Gel buraya gel.
Dur bir saniye.
İnanmıyorlar abi, ben ne yapayım?
Bir saniye.
Ben ne yapayım?
Abi bir saniye. Abim intihar edeceğim diyor.
Ha.
Sen durumunu bana bir anlat.
Teşhisini siz oku.
Şöyle dön. Dön.
Abi bana
Dur bir saniye.
Şurayı okur musun?
Bir saniye.
Ben sana niye aşık vereyim?
Dur bir saniye.
Sen benim
Dur dur.
madem
Dur dur.
Allah'ını
Abi.
Bir saniye.
seversen. Yo benim fabrikam var, ben seni fabrikaya götüreceğim.
Müsaade edeceğim mi? Dur, müsaade edeceğim mi?
Allah'ını seversen ya.
Dur. Dur.
Ben seni fabrikaya götüreceğim benim yanıma.
Bak abicim sor. Oku.
Çalış çalış. Ben sana evi de vereceğim.
Alakası yok.
Bir durur musun?
Yani süper değil mi?
Bir durur musun?
Benim fabrikam varsa süper değil mi?
Abi bir durur musun bak.
Abi kereste yatıp insan
Bir saniye.
Hı, bak ne diyor?
Karar: akciğer kanseri evre 3. opera Erdoğan kemoterapi sonrası radyoterapide takiptedir, durum bildiri rapordadır.
Son evre. Evet.
Evet abi.
Bu bitti abi.
Kimse sana yardım etmiyor.
Ne istiyorsun abi?
Geçmiş olsun abi.
Ben ne
Geçmiş olsun.
Sigarayı bırak derim.
diyeyim biliyor musun? Devletin verdiği ilaç parasını yarısını devlet veriyor, yarısını da kendi cebimden harcıyorum. 18 bin lira kanser parası verdim. Ne anlatıyorsun sen abim? Nerede bulacaksın? Anlatıyorum burada hikaye, milleti kandırmaya çalışıyorum.
Ben niye hikaye anlatıyorum ya?
Dur dur.
Ben hikaye anlattığım yok ki.
Neyi anlatıyorsun ya? Ben şu anda nereye gideceğim biliyor musun?
Biz burada biraz karşılaştırma yapıyoruz.
Dinle dinle kardeşim. Ben buraya var ya hayatıma son vermeye gidiyorum. Sen anladın mı?
Tamam, Allah sağlık
Seni sev...
Yok yapma
sıhhat versin. Ne diyeyim ben
Yaşamak güzeldir ha.
sakın.
sana?
Yaşamak.
Hayır öyle olmaz.
Sağlık sıhhat versin. Ben ne yapayım sana?
Öyle
Yaşamak güzel.
Allah'ını seversen.
şey yap.
Ben burada hikaye anlattım yok. Burada soru cevap konuşuyor.
Sen telefonunu ver abi.
Belki benim bilmediğim olaylar da vardır yani.
Ulaş. Sen ver telefonu.
Ne anlatıyorsun ki sen?
Sen numaranı ver.
Allah Allah.
Sen numaranı ver.
Abi adam orada internetten her türlü anlatıyor yani.
Bir şey diyeyim mi? Adam bak adam sana, dur
Neyi anlatıyor abi?
Avrupa'yı da anlatıyor. Her yeri anlatıyor.
bir saniye dur.
Abi bak şimdi internet olayları her şey doğru
Adam sana bak adam bak şimdi bir
Hem Almanya'da hem de
olmayabilir abi, yapmayın yani.
şey diyeyim mi?
Her şey
Türkiye'de olmuş.
Bir saniye.
internette konuştuğunuz veyahut da gördüğünüze inanmayın.
Bak adam burada intihar edeceğim diyor. Sen bak farklı şeyler. Sizin bir saniye.
Bizim orada da var intihar etmek isteyen.
Sizin gözünüz mühürlendiği gibi bir saniye.
Bizim neresi?
Abi bak.
Bizim nerede gözümüz mühürleniyor?
Abi bir saniye. Abi bir saniye. Abi.
Ben burada yaşıyorum.
Bak abi sizin gözünüz mühürlenmiş, kalbiniz de mühürlenmiş.
Yok tabii son. Niye?
Bak adam burada intihar edeceğim diyor. Sen adama neler diyorsun?
Abi sağlık sorunları.
Bak kalbiniz de mühürlenmiş.
Ben niye? Ben abi
Bak adam sana diyor ki ben buradan gideceğim, hayatıma son vereceğim diyor. Sen adama ne diyorsun?
ne dedim?
Ne dedin adama?
Ne dedim?
Söyle. Söyle kayıtta.
Ne dedim?
Ne dedin?
Ne dedim abi?
Sağlık sıhhatlik versin dedi.
Allah sağlık sıhhat versin inşallah daha dedim. Daha ne? Kayda çıkar.
Ama.
Allah. Abi ben ne yapayım şimdi?
Allah hayır, hayır, hayır.
Ben doktor değilim. Ben senin ilaç tedavini de yapamam.
Hayır.
Ama Allah sağlık sıhhat versin inşallah tekrar dedim.
Ha, ama Allah sağlık sıhhat versin de.
Devlet sahibi hiç mi çıkmıyor? Ben bilmiyorum sağlık
Ha dinle.
Bak ne diyor?
ocağında.
18.000 TL verdim diyor.
Bilmediğin için konuşma hakkın yok, anladın mı arkadaşım?
Ben
Bak bilmiyorum diyorsun ya.
Abi biz başka konulardan girdim bilme.
rapor, hayır bak dinle.
Anlat diyorum ben de sana, dinleyeyim.
Raporumu ben
Evet.
Yılda 15 gün buraya geliyorsun, burada söz sahibi olmaya çalışıyorsun. Sen burada söz sahibi değilsin.
Sahibi olmaya çalışayım. Ben burada iktidara gidip oy mu attım da söz sahibi oluyorum?
Ya O zaman konuşma.
Ben burada bak, ben burada kayıtları belki 10 dakika gerisini al, 10 dakika gerisini al.
Konuşmayacaksın arkadaşım. Sen burada senin bak Almanya'da yaşayıp
Ben burada duruyordum. Ben öyle dinliyordum. Ben öyle dinliyordum.
Ama siz adama soru soruyorsunuz. Adam sorulara cevap veriyor.
Yani abi biraz var ya, siz biraz var ya mantıksız iş yapıyorsun.
Adamın niye haksız duruma çıkarıyor ki? Siz hakkı veriyorsunuz. Sonuçta o da bir insan. Yapma ya. Konuşmak zorunda.
10 dakika gerisini al. Ben burada duruyordum, öyle izlemedim mi?
Bir dakika, bir dakika.
Ama sen konuya şöyle başladın bana.
Hayır.
Sen dedim burada dedin tanıdıklarını dedim
Ben izledim.
Senin o
buluyorsun, topluyorsun,
Ya hepsi seni tanıdı.
savunduğun var ya kardeşim.
provokatörlük yapıyorsun diyorsun bak.
Ben provokatörlük yapmadım.
Öyle dedin. Hayır bana dedin.
Ben de
Bana dedin. Bana dedin. Sen
Tamam,
adam
öyle dedin.
haklıyım.
soruları söylüyor ama. Abi adamın doğru söylüyor.
Ama haklıyım bak. Şu var.
Ben zaten haksız haklı demedim.
Ben şu abi nerede? Şu abi bıyıklı abi vardı gene.
Konuşuyoruz.
Ha. Bu değil, bu değil, bu değil. Yok yok.
Sen konuş kardeşim, konuşma hakkın var kardeşim.
Yok, alakası yok ya.
Nasıl konuşamazsın?
Aha bak bu abi mesela Antalya'da yaşıyor.
Konuş. Ben Adıyamanlıyım aslen.
Evet.
Arkadaş doğruları konuşuyor abi.
Sen nereden biliyorsun Almanya'yı mesela?
Ki bak Almanca adam ispatlıyor kendini.
Ben sadece
Yok sana demiyorum.
Adamın kültürüne mi bakayım?
Evet.
Adam kültürünün üstüne mi alayım?
Hayır anlamadın. Sen Almanya'nın koşulları nasıl biliyorsun dedim.
Ben mi? Ben bilmiyorum. Adam konuşuyor, şu arkadaş diyor ki sen konuşamazsın diyor, 15 gün tatile geliyorsun ya.
Ama ne dedi biliyor musun?
Adama soru soruyorsunuz.
Ben dedi oy kullanmıyorum dedi.
Hayır hayır.
Oy kullanmıyorum.
Oyla alakası yok. Adam oradaki
ya Almanya, ben niye oy
Oy kullan.
ekonomiyle ekonomisini açıklamaya çalışıyor.
kullanayım? Yine haksız, yine haksız.
Siz buradaki adam sorusuna
Eğer oy kullanmıyorsam yine haksız.
O da diyor ki yurt dışında yaşayanlara diyor oy kullanma hakkı diyor ellerine alınsın.
tepki veriyorsunuz.
Neden diyor?
He, tamam.
Neden diyor? Çünkü diyor Türkiye'nin yaşam koşullarında bir haberleri yok. Sadece geliyorlar ceplerine 5000 euroyu koyuyorlar, bir saniye.
Evet.
5000 euroyu koyuyorlar. Türkiye'de tatillerini yapıyorlar, dönüyorlar, arkalarını gidiyorlar ve Türkiye'nin diyorlar iyi olduğunu, daha refah olduğunu iddia ediyor diyorlar.
Döviz yüzünden söylenilmiyor bu kardeşim bak.
Diyorlar.
Bunu siz gerçekten her zaman farklı anlıyorsunuz.
Döviz yüzünden değil mi?
Hayır, ben ister miyim ya burada 18 liraya, yani euro 18'e çıkmış. Ben ister miyim devletin bu kadarını değersiz olsun ya? Allah'ını seversen ya.
Doğmuş büyümüş yani.
Ben
Burada değil abi, Alman vatandaşı.
Almanya'da doğdum büyüdüm.
Aslen nerelisin?
Zonguldaklıyım abi,
Alman vatandaşı.
Sonuçta Türkiye'li ama yani.
Karadenizliyim ya.
Almanya'da yaşıyor.
Ailesi burada Türkiye'de yani.
Yaşayayım abi, yaşayayım. O önemli değil. Siz bunu anlatamıyorum size. Yani yurt dışından gelenler, ya bir dakika ablam ya, habire girme araya ya. Abiyle çıktın habire araya giriyorsun ya.
Bir harçlık veremedin gitti şuna ya. Hep harçlık istiyor ya.
Allah'ını seversen ya. Ya mikrofonu al sen konuş o zaman ya. Bir dur ya, bir şey anlatıyoruz burada. Allah Allah. Ya devletimiz isteriz ki euroyla dolarla birebir olsun. Birebir olsun.
Aynı oldu.
Anlatabiliyor muyum? Seçme seçilme hakkı bak. Almanya'da yurt dışında yaşayan Alman vatandaşı olan insanlar da var. Dominik'te yaşıyorlar. Adamlar Maldiv'de yaşıyor. Adamlar İspanya'da yaşıyor. Onlara bile seçilme hakkı varken Türkiye'dekiler yurt dışında niye seçilmesin? Anlatabiliyor muyum? Biz hep böyle sanıyoruz ki yurt dışından tatilcilerimiz, gurbetçilerimiz geliyor, alıyor cebine parayı, kral gibi yaşıyor. Abi yok böyle bir şey.
Neyi eleştiriyorlar biliyor musun?
Anladın? Ya biz
Bak eleştirdikleri konu ne? Bak şimdi hangi aydayız?
12 ay 11. bak 11.
Tamam.
ay 11 ay boyunca çalışın.
Bak eleştirdiklerini sana Aslında.
Bak Bir dakika. 11 ay boyunca çalıştığımız zaman hakkım değil mi senin gibi, onun gibi, onun gibi 10 gün tatil yapmak?
Tamam, hakkın. Dur, dur, dur.
Bir de üstüne üstlük, bir de üstüne üstlük gelmiş devletimde dövizi bozduruyorum ya.
Hakkın, hakkın. Hakkın.
Allah'ını seversen biraz da mantıklı düşünün.
Bak şimdi. Bak şunu söylüyorlar.
Türkiye'ye var ya yaz tatilinde kaç milyon dolar veyahut da kaç milyon euro döviz giriyor bu gurbetçilerin sayesinde biliyor musun?
Neden kızıyorlar biliyor musun? Evet. Tamam. Haklısın. Tamam.
Kapıkule'de biz ne kadar çile çekiyoruz onu biliyor musun?
Bak şimdi. Bak güzel kardeşim. İnsanların kızdığı ne biliyor musun? Bak.
Ondan sonra gelmişin Türkiye'de oy kullanma veyahut da konuşma hakkını yok.
Bak. Bak.
Bırakın.
İnsanların dur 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 dur. Son. Bak insanları dur.
Eşim bekliyor. Bak eşim bekliyor. Bak eşim bekliyor.
İnsanların tamam. Tamam bir saniye bey. İnsanların gurbetçi vatandaşlara, insanların gurbetçi vatandaşlara kızmasının sebebi şu aslında.
Abi ben bir şey söyleyeceğim gitmeden bir kere söyle.
Ha, sebebini öğrenin.
Tatile geldiklerinden değil ya da burada euro ile gezdiklerinden de değil.
He. Okey.
Buraya gelip mesela bir mevsimi var biliyorsunuz.
Neyse. Ha.
Haziran, Temmuz, Ağustos'ta gurbetçi vatandaşlar yaşadıkları ülkede tatile geliyorlar.
Evet. Gelsinler.
Buraya gelip de Almanya çok kötü. Almanya battı. Bakın bir saniye.
Battı değil.
Hayır siz demiyorsunuz.
Tamam. Ama genelleme, genelleme.
Hayır size demedim. Bak evet genelleme de böyle.
Genelleme değil. Bak yüzde bak %40 bak %40 yapalım.
%80'i diyeyim. Evet ben de bak şimdi. Sen beni de takip ediyor musun?
Ya sevmiyorum aslında seni de açık konuşayım.
Ediyor musun? <laughs> Yok sevmek zorunda değilsin.
Ama görüyorum. Ya fikir olarak bak fikir.
Kimse bak ya tabii ki de kimse kimseyi sevmek zorunda değil.
Aynen fikrimiz aynı olmak zorunda değil.
O hiç önemli değil.
Aynen öyle.
Hepimiz bu ülkenin evladıyız.
Sevebilirsiniz.
Eyvallah.
Yok.
Eyvallah.
Sevsinler.
Bak.
Herkesin tercihi ayrı.
Hepimiz bu ülkenin evladı.
Doğru mu? Doğru. Güzel.
İnsanların kızmasının sebebi aslında bu. Yani bizim röportajlara gelip işte Almanya bitti ya da Fransa bitti. Siz de işte bu ülkenin değerini bilmiyorsunuz, nankörsünüz deyip gitmelerine kızıyorlar.
Ya
Size değil.
Yo,
Size değil ya.
şöyle bir şey bak şöyle bir şey.
nankör olduğunuz doğru.
Şöyle bir şey.
Bence.
Baş nankör varsa eğer bu ülkenin kötü halini görmeyip de iyi diyenler nankördür.
Şöyle bir şey.
Sen öyle diyorsan öyle diyor.
Bak şimdi şöyle bir şey. Şöyle bir şey de var. Şöyle bir şey de var kardeşim. Yani uslup meselesi.
Arkadaş bu memlekette, Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'yi kötüleme iyi, iyi deme kötü oldu.
Kötüleme değil.
Bu memleket hepimizin ya.
Bak şimdi kötüleme değil.
Hı.
Eleştiri hainlik ya da kötüleme
Yok,
Eleştiri, eleştiri,
değildir.
yok, yok.
Eleştiri.
eleştiri,
Eleştiri.
Eleştirebilirsin.
eleştiri, eleştiri.
Adam der ki burada bak bizim sorumuz neydi aslında?
Tabii ki, tabii ki. Bilmiyorum ki.
Sorumuz şuydu. 4250 TL olan asgari ücrete Cumhurbaşkanı iyileştirme yapabiliriz dedi.
Kendine %40 zam mı yaptı mı?
Dur hemen. Kaç TL asgari ücretli zam alırsa rahat yaşar? Sorumuz buydu zaten.
Ha.
Soru dağıldı gitti.
10 bin lira, 10 bin lira.
Abdülhamit'e kadar gittik.
10 bin lira olursa rahat, yani tam rahat olmaz da yine rahat eder. 10 bin lira olması lazım.
10.000 TL olursa rahat yaşar.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Ne zaman bize zam verecek?
Sence kaç TL olmalı?
Abi 10.000 TL'de karşılamaz.
Vallahi Erdoğan 90 alıyorsa bize de yani
Ya yok da 4'ten iyidir değil mi? Hayır.
140 alıyor şimdi.
140 alıyor.
Ama 4'ten iyidir.
Maşallah.
Tabii ama yokluk sınırı şu an 16 bin lira zaten.
Yani 12 13.
Ya 10 bin lira verse bile kurtarmaz zaten.
Kaç olur?
Yani 20 bin liranın altı kurtarmaz. 16 bin lira zaten şu an sefalet yokluk sınırı olduğundan dolayı 20 bin lira üstü olması gerekiyor. Ki buradaki problem asıl eşit dağılımdan kaynaklı. Yani ülkenin gelir dağılımının %90'ını, %99'unu %1'i alıyorsa, %1'i de %99'unu almadığı payı alıyorsa burada sıkıntı burada kaynaklı zaten.
Gelir dağılımı.
Yani oradaki eşit dağılımdan problem yaşanıyor.
Çok teşekkür ederim.
Amcaoğlu bir şey söyleyebilir miyim? Bak cemaat dinleyin. Ben bir Türk vatandaşı olarak konuşuyorum. Almancı falan değilim. Almanya'dan gelip ahkam da kesmiyorum. Ben fabrika açıyorum beyler. Baba bir dakika, bir dakika lütfen rica ediyorum. Ben Türk vatandaşı olarak herkese bir şey söylüyorum. Onlar Almanya'dan gelmiş olabilir, parası var yok değil. Ben de buranın insanı olarak fabrika açıyorum abi. Kütük fabrikası. Çalışacak kütüklere söylüyorum. Arkadan kütük olarak sokacağım, önden insan çıkarttıracağım. Var mı böyle bir çalışmak isteyen? Yanlış anlamayın. Kütük olarak buraya gelip benim memleketimde bana ahkam keseceksen öptüm, defol git. Kimse bu... Amcamın oğlu bana 1 milyar maaş veriyor.
Aynen.
Ayakkabısızlıktan yolda camiden bir terlik çaldım, onu giyiyorum. Baba ne yedim? Ekmek olmuş 4 lira. 4 ekmek alıyorum 500 lira.
Eyvallah abi.
Abi asgari ücret kaç para olsun, bana 1 milyar 1 trilyon da verse bu adamlara oy vermem, verdiremezler. Benim okuyan çocuğum İzmir'de üniversiteyi bitirip ağlıyorsa bu zihniyet bu memleketi bu hale getirip densiz konuşanlar içinde gençlere hiçbir lafım yok. Onların hepsi başımın tacı. Okuyup da okulunu bitiren adam iş bulamıyorsa tepedeki ediyle büdünün suçudur. Onları da öpüyorum. Şimdi kendisine 40 bin lira zam yaptı. Akşam da elektriğe %30 noktalı virgül oturttu. Abi ne güzel sevmem ben. Ulan 100 bin lira yapasıya kadar oy vereceğim bundan sonra Tayyip'e. Beni 20 sene öptüler. 5 sene de bu imamları öpsünler abi. Benimki acımıyor gari. Alıştık yeter ya. Ya bir gidin, bıktık bıktık sizden ya 20 sene ya. Ulan ben koltuk eskiyor 3 senede değiştiriyorsun. Bir avradı değiştiremiyorlar. Utanmasalar onu da değiştirecekler. Şeriat diyorlar abi, gelsin şeriat. Vallahi billahi gelsin. Niye gelsin? Abi ben sağlam kalırım. Ben çalmadım, çocuklara tecavüz etmedim. Memleketteki o hepsinin kolu bacağı kalmaz. Şeriatta kanun bu. Neyle çaldın bununla? Neyle yaptın onunla? Malzemeyi kestirdin mi Bülent Ersoy gibi mandayı orada yersin orada. Evlat hepinizi seviyorum gençler. Adam gibi yaşayın. Bu memleket sizin, benim değil. Hepinizi seviyorum. Eyvallah.